Tersten gidelim bu sefer. Feyyaz.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. 10 puan veriyorum.
10 puan veriyorsun. Çok beğendin.
Nasıl bir anlamı yok, o yüzden 10 puan veriyorum.
Nasıl bir anlamı yok?
Yani bir anlamı tabii bir anlamı.
Puanın bir anlamı. Senin puanın bir anlamı. Fikrinin anlamı var.
Ama fikrin çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Fikrinin bir değeri var.
Fikrimin değeri benim için var. Herkesin bir birey şahsiyeti olduğu için.
Tamam. Dolayısıyla bu da puanına yansır insanın.
Yani benim puanım geçersiz olduğu için ben 10 puan veriyorum. Beğendiğim için işte.
Tamam, 10 puan hak eder diyorsun.
Tabii. Hak eder.
Geçerli olsaydı kaç verirdin?
Evet. Geçerli olsaydı da 10 puan verirdim.
Yine o kadar beğendin.
O zaman niye geçersizse 10 puan diyorsun ki?
Hayır, beğenmişsin saçı.
Yine 10 puan.
Çok beğenmişsin hatta.
Evet evet. Yine 10 puan verirdim.
Çok beğendin yani.
Yine 10 puan verirdim.
Taktı adam 10 puanı. Çok beğendin yani.
Çok beğendim, 10 puan veriyorum.
Keşke ben de böyle bir şey yapsaydım mı diyorsun?
Keşke ben de becerebilseydim böyle bir şey.
Ha, süper.
Ne?
Yani böyle aynısından değil. Yani şey olarak
Sen de becerdin canım.
Yaratıcılık olarak mı?
kendimin de beğenebileceği, kıyafetin yorumlanmayacağı falan bence çok güzel olurdu yani.
Yani kıyafet demedik size. Hiç kimse size kıyafet giydirin demedi.
Yo, benim kıyafetim de girilmiyormuş yani bir yerlere.
Kostüm falan istemedik.
O yüzden söyledim yani ben.
Siz tabii konseptlerinize uygun çabalamışsınız. Ellerinize, çabanıza sağlık.
Elimizden geldiğince.
Fakat eleştirdiğimiz tek bir şey var. Saç. Ve sen 10 puan bayağı yüksekten uçtun.
Çok beğendiğim için 10 puan verdim.
Yani o kulağın biri kısa, boynuzun biri kısa, biri uzun, oradan bile bir puan kırmaz mısın yani?
Peki. 9 olmuyor. Yok, o biraz bence sinirlendi o.
O kadar mı yani?
Yok. O da çok güzel duruyor. Biraz böyle karanlıkta kullanılırsa korku filmlerinde de kullanılabilir.
Doğal olmuş.
Trip atıyor bize.
Bak güzel ama çok güzel bir şey söyledi. Korku filmde kullanılabiliyor dedi.
Yok, evet gerçekten. Yani gece önünüze çıksak böyle bu şekilde gözlerine kırmızı led koyun, korkar kaçarsınız yani.
Hepsi ve daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.